Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde Kaç kilo çekerdi yalnızlık Kaç kere ezildim altında Yaz yağmurlarının Belki de palyaçolar ağladı Pazartesi sabahları Her sirk geldiğinde Ağlamakla olurduk Hep ağlamakla olurduk Gülünecek halimize kim sevmezdi çiçekleri filan? Ben sevmezdim dedim. Yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi. Ben yazdım. Yazdım. Yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldum biraz. Biraz. Birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim. Biraz, biraz, biraz. Kör oldum bugünlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın. Eksilmesin hiçbir şey. Hiçbir şeyden dahi olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yılgınlığımı filan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı. Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonun yalnızlığını? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüne vuruyorsunuz? Bir çirkin ördek yavrusu olduğumu? Gocunmam ki ben, ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar kocunmazsa, o kadar. O kadar kocunmam işte. Rakı doldurun, eksilmesin. Bitmedi yazacağım daha. Yazmazsam ağlayacağım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik. Bilirim Puslu puslu olurdu bazen Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu Duyamadım derdim Tekrar et Sensizliğe bürünürdü o vakit Her şey Sokaklar daha bir puslu Palyaçolar Daha bir ağlamaklı olurdu Ve ben daha bir alçak olurdum Ağlardım biraz Hem sen kimsin Çekiştirme diyorum Hatta kuyruğuma basma diyorum Acıyor tırmalarım diyorum, kahrol, kahrol diyorum. Geçen gün yüzüme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaço. Herkes alçaktır biraz. Otur ulan dedim. Bağırdım ona. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim. Eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes herkesi sonradan öğrenirmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil çok seviştim. Ya öyle işte palyaço diyorum ki bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz kim sevmezdi ki bu ötüşlerini filan? Ben sevmezdim dedim. Yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi. Ben yazdım. Yazmasam alçak olacaktım. Ben hem romanda yazdım. Biraz bazen diyorum ki palyaço. Sen olmasan ben de yapardım. Alçakça eksilirdim biraz. Bir kadının kasıklarını öpemem belki ya da unuturum sonradan öğrendiklerimi biraz biraz anlıyorum ki yüzler eller o terli vücutlar filan her şeyi plastikmiş biraz haydi sırtındaki yapalım.